Altın yorumu alayım sizden çünkü orada da artık her gün rekor kırar bir hale gelmeye başladık sanki.
Tabii ki buradaki Trump politikalarının genel itibariyle güvenli limanları belirsizliği arttırdığı ortamda güvenli limanları olan talebinin de artış kaydettiğini takip ediyoruz. Güvenli liman talebini tabii ki arttırdı. Burada evet üç bin dolar seviyeleri söz konusu. Her geçen gün bir rekor seviyenin takip edildiğini görüyoruz ki baktığımız zaman güçlü dolar e, teması altında biz iki bin yirmi beş yılı itibariyle altının e, bu yükseliş ivmesine e, şahit olabildiğimiz açıkçası çok düşünmüyorduk, öyle söyleyelim. iki bin yirmi dört iki bin yirmi üçteki performansın aksine. Ancak baktığımız zaman son dönemde Trump'ın seçilmesinin ardından buradaki belirsizlik tabii ki sarı değerli metalde de yükselişleri yaşanmasının etkisini gösteriyor. Her ne kadar burada güçlü dolar e, sebebiyle bu taraftaki ters korelasyonla altın cephesinde biz biraz daha dar bantta fiyatlama beklesek de şu an güvenli limanlara olan talepteki artışla birlikte altın cephesinde de önümüzdeki süreçte e, yukarı yönlü ivmenin devam etmesini değerlendiriyoruz.